Selamünaleyküm arkadaşlar. En doğal, en organik YouTube kanallarından birisi olan Keçikolik 07 YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok çok iyiyiz dostlar. Arkadaşlar bugünlerde bağ bahçe gerçekten çok yoğun geçiyor. İki gündür bahçeleri çapalamak falan işte patatesimizi ektik. Hatta videosunu da çektim. Sadece ektiğimiz o kadar değildi. Yani bayağı bir ektik. Hepsini çekmiyorum tabii. Sizleri sıkmamak için. Sadece bir bölümünü çektim arkadaşlar. Daha sonra işte bahçeleri çapalamak, işte fasulye yerlerini hazırlamak, işte arığını yapmak falan derken iki gündür bayağı bir yoğun geçiyor arkadaşlar. Şöyle bir bugünlük kısa bir video atalım dedik. Şöyle 5-6 dakikalık Yunus Emre ile birlikte evin önüne ben domates fideleri ekmiştim. Domates tohumu atmıştım arkadaşlar. Roka attık, maydanoz attık. Pırasalarımız vardı. Onları göstereceğim. Yunus Emre de orada nanelerimizi suluyor.
Naneleri sulamıyorum.
Hemen
Şu anda ağacı suluyorum büyüsün diye.
ha, tamam. Kameramızı çevirelim arkadaşlar. Videomuza geçelim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet dostlar, burada benim pırasalarım vardı. Bunları geçtiğimiz güz mevsiminde, yani güz değil de yaz mevsiminde dikmiştim. Pırasalar dayanıklı oluyor arkadaşlar. Kışın kardan, soğuktan ölmüyorlar. Bahar geldiği zaman tekrar yeşeriyorlar. Ama işte kardır, soğuktur, dondur. Don olayı da vurmuş tabii ki. Kıştan yeni çıktıkları için böyle yapraklarının kenarları dostlar gördüğünüz gibi böyle kurumuş kurumuş, işte bu soğuktan etkilenmişler dostlar. Ama havaların ısınmasıyla birlikte tabii ki şu ortalarından bakın yeni filizler çıkıyor. Artık bunlar bir hafta sonra böyle çok güzel yeşerip yeme şeyine gelecekler arkadaşlar. Yemeklik ayarına gelecekler. Zaten birkaç gündür de hava sıcaktı dostlar.
Neyi suluyorum biliyor musun şimdi?
O yüzden yeşermeye
Babişim neyi suluyorum biliyor musun şimdi?
başlamışlar Yunus Emre.
Şurada bak hani şurada vardı ya.
Neydi o?
Çiçekler doluydu ya.
He.
Onları suluyorum büyüsünler diye.
Tamam arkadaşlara pırasalarımızı gösteriyorum da geleceğim senin yanına, anlatırsın, tamam mı?
Tamam.
Evet dostlar, pırasalarımız böyle, inşallah Allah yemeği nasip eder dostlar. Arkadaşlar şurada sanırım şuraya iki çeşit lahana atmıştım. Birisi böyle sarma beyaz lahanaydı. Birisi de siyah lahanaydı, kara lahana. İki çeşit lahana atmıştım. Bunların bir tanesi siyah lahana, bir tanesi de beyaz lahana. Hangisi olduğunu unuttum ben. <laughs> Öyle yazmayınca da kafam karışıyor. Bir süre sonra unutuyorum.
Siyah lahana ve beyaz lahana var arkadaşlar. Şurada bir tane saksıya kapya biber ektim. İnşallah birkaç gün sonra bunlar çimlenip çıkmaya başlarlar. Sularken de bazıları böyle tohumları dışarıya çıkmışlar. Şöyle şey yardımıyla ben toprağın içine doğru bunları sokuyorum. Şöyle dursunlar. Arkadaşlar serayı da gördüğünüz gibi soğuk almasın diye ben bunu böyle kapattım. 5 kiloluk damacanayı ortasından kestim. 5 kiloluk diyorum pardon. 10 kiloluk damacanayı ortasından kestim. Böyle otomatik bir tarafında böyle az tutar yer bıraktım. İçine ekiyorum. Sonra suladıktan sonra böyle kapatıyorum otomatik. Sulayacağım zaman tekrar buradan şöyle gördüğünüz gibi açıp suluyorum. Çok pratik bir yöntem. <laughs> Denemeyenlere, yani denemek isteyenlere böyle göstermiş olalım dostlar. Arkadaşlar burada da şu tarafına roka attım. Şurada maydanoz var ya da şey mi, dereotu muydu bilmiyorum, hatırlayamayacağım. Şu tarafta da maydanoz muydu? İkisinden birisi, öyle değişik değişik ekmiştim. Maydanozla dereotu, onların da hangisi olduğunu unuttum. İnşallah çıktıklarında göreceğim. Arkadaşlar küçük bir yer yaptım. Şöyle naylonla kapattım. Domates tohumu atmıştım arkadaşlar. Geçen videomda göstermiştim. Böyle inşallah havalar güzel giderse bunlar bir haftaya böyle filizlenip çıkacak dostlar. Bunları da böyle göstermiş olalım. Ben birazdan bunları kapatacağım tekrar şeylerini, kenarlarını kapatacağım. Gece çünkü ayaz oluyor. Ne kadar sıcak tutarsanız bugünlerde o kadar çabuk fideler kendini göstermeye, çabuk göstermeye başlayacak dostlar. Yunus Emre'nin yanına gidelim. Orada nanelerimiz vardı. Şurada da naneler var arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş kendilerini göstermeye başladı. Hava kurak gittiği için arkadaşlar gelişimleri yavaş. Eğer yağmur olsaydı, yağmurlu olsaydı, yani nemli olsaydı toprak, biraz daha bunlar şimdiye kadar gelişmesi lazımdı. Hatta otlardan da anlayabilirsiniz yani. Otlar da fazla gelişemedi yağmursuz olduğu için. Yunus Emre, o sağa sola sıkma oğlum suyu. Naneleri suyu kapat, sula kapatacağız. Yunus Emre.
Ama ben şurada ağaç vardı, onu suladım. Ben kuru olmuş.
Evet dostlar, burada da nanelerimiz var. Yunus Emre naneleri suluyor.
Babacığım, sen bir şu tarafa geç, öyle çeksin olur mu?
Ha. Ama bu tarafa sıkma, tamam mı? Bak orada boşuna sıkma suyu.
Ben
Naneleri sula. Şuraları sula hadi.
ne tarafı sıkacağım biliyor musun?
Ha.
Çiçeklerin olduğu yere.
Hayır oğlum, onu kenarlara değil bak. Sadece naneleri sıkacaksın. Burada onlara suyu istemez onlar.
Kolay gelsin. Yine iş başındasın değil mi?
Benim kovam ıslansın ama üstüm ıslanmasını istemiyorum.
<laughs> Bak öyle fazla sıkarsan üstün çok ıslanır. Şu biraz daha ilerlere tut da bak orada naneler var. Ha. Bunları şimdilik 2-3 güne bir sulayacağız arkadaşlar. Yağmur olsaydı yani bayağı bir 15-20 gün daha bunlar su istemezdi. Kendileri bayağı bir yarı boya gelene kadar kendileri şey yapardı ama yağmur da yağmadığı için böyle su ihtiyaçlarını karşılamak zorundayız. Yunus Emre.
Her tarafa gelsin diye öyle yapıyorum.
He?
Her tarafa gelsin diye öyle yapıyorum.
Bak ta buralara da sıkabilirsin oğlum ha. Sık oralara. Arkadaşlar 2 gündür de öyle video çekememiştim. Dünle bugün. O yüzden böyle kısa bir video çekelim dedik Yunus Emre ile birlikte. Bugünlük böyle kısa bir videomuz oldu dostlar. İnşallah beğenirsiniz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın dostlar. Videomuzu burada kapatalım. İnşallah bir sonraki yeni videoda.
<laughs> Gel aşağı, aşağı, aşağıdan anneleri biraz sula.
Suladık ya oğlum onları.
Biraz daha sulayalım. Yetmez daha.
Tamam bakalım. Arkadaşlar bir sonraki yeni bir videoda görüşmek üzere. O zamana kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.